Merhaba gençler, kazanım altmış beş, birinci soru. Şimdi bu tür sorularda çok dikkat etmeniz gerekir. Ee, öncelikle şöyle fark edebilmeniz lazım. Şurada bir açıortayımız var. Burada bir açıortayımız var. Şimdi bunun uzantısını aldığımızda mecburen burası da açıortay olmak durumundadır. Yani burası elli derecedir. Şimdi neden? Çünkü iki tane dış açıortay şu şekilde, şu bir dış açıortay, bu dış açıortay olacak ki aynı zamanda iç açıortay aynı noktada kesiştiğinde dış teğet çemberin e, merkezi olsun. Şimdi burası elli derece ve burası da elli derece ise şu açımız, onu şöyle belirtelim. Şurası kaç derece olur? seksen derece olur. Şimdi bir dış açıortayla bir iç açıortay bir üçgende, o üçgenimizi de belirteyim. Şu üçgenimizde bir iç açıortayımız var. Bir de dış açıortayımız var. Bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesiştiği yerdeki açı şu seksenin yarısıydı. Yani x eşittir buradan kırk derece bulunur. Evet, bu sorumuza dikkat ettiğimizde bize x açısı soruluyor. Öncelikle şunu görelim. Şu üçgenimiz bir dik üçgen ve şu uzunluğumuz kenar ortay. Peki bu açı doksan ise ve kenar ortaysa muhteşem üçlüye göre şu uzunlukta o iki parçaya eşit oluyordu hatırlarsak. O halde buradan şu açımız kırk, burası da elli derece olur. Şimdi bir üçgende bir, hangi üçgenimizden bahsediyoruz? Şu üçgenimizden. Bir iç açıortay ve bir dış açıortay bir noktada kesişiyorsa bu açının ölçüsü neydi? Şuradaki açının yarısıydı. O halde bu açımız yirmi beş derece olur.
Evet, bu sorumuzda da dikkatle bakacak olursak şunun uzantısını aldığımızda ve şu uzantıyı aldığımızda şöyle yapalım, pardon. Şunu aldığımızda şu açıların, bu açının yetmiş beş, çünkü yüz seksene tamamlanıyor. Yani şunun açıortay olduğunu görmüş olduk. Buranın da elli olduğunu görüyoruz. Evet, ne oldu? İki tane dış şu üçgenimizin, şöyle çizelim. Bu üçgenimizin iki tane dış açıortayını gördük. Şu bir dış açıortay, bu da bir dış açıortay. Ee, aynı zamanda şunun için de açıortay diyebiliriz ama şu anlık bununla bizim işimiz yok. Şimdi şu uzunluğa da bakalım. Dikkat edin. Şu üçgenimize göre. Şu üçgenimize göre. Bu üçgenimizin bir iç açıortayıdır. Bu da aynı üçgenin bir dış açıortayıdır. Biliyorsunuz bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesiştiği yerdeki açı şuradaki açının yarısıydı. Yani burası kırk derece olacaktır. Hoşça kalın.